Bir vlogdan daha selam arkadaşlar. Bugün haftanın ilk günü. Şöyle kahvemi yapmıştım. Şimdi ufak bir makyaj yapıp dışarı çıkacağım bugün. E, market alışverişi yapacağım. Birazdan çıkarım zaten. Geçtiğimiz haftalarda da yeni kitaplar elime ulaşmıştı ama onları size gösterememiştim. Vakit bulamadığım için. Bugün de dışarıda işlerim var. Hem dedim vlog çekerim. İki haftadır çünkü vlog atmıyordum. Hem vlog çekerim dedim. Hem de işlerimi hallederim. Videoyu da başlatmış olurum dedim. Şimdi ben kahvemi içiyorum hazırlanırken. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi hazırlanmıştım. Dışarı çıkacaktım dediğim gibi. E, kahvemi de içtim. Hazırlandım. Birkaç tane kitap gelmişti bana geçtiğimiz haftalarda, takipçim hediye göndermişti. Onları size göstereceğim. Aslında Instagram hesabımdan paylaşmıştım ama video olarak çekememiştim vakit bulamadığım için. Hızlıca onları size göstereceğim. Daha sonra da dışarı çıkacağım. Bugün ev için biraz alışveriş yapacaktım. Ee, dışarıda işlerim vardı. Onları halledeceğim bugün. Video çekmeye pek vakit bulamıyorum. Ee, böyle bir ufak bir ara buldum. O yüzden dedim ki size de gelen kitapları göstereyim. Hızlıca göstereceğim zaten arkadaşlar. Konularından falan bahsetmeyeceğim. Okuduk, okuduktan sonra zaten biliyorsunuz yorumlarımda bahsediyorum. Hem Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz, hem buradan takip edebilirsiniz. Hem vloglarımda hem de ayrıca bir kitap yorumu videosu da çekebilirim daha sonra belki. Kawabata'nın Kara Hindibalar kitabını gönderdi. Bu kitapları ben okumayı çok istiyordum. O da bildiği için bu kitapları bana hediye olarak gönderdi. Benim bunlar benim sepetimdeydi aslında arkadaşlar ve ben bunları Instagram hesabımda paylaşmıştım. O da görüp bana hediye göndermek istedi. İlk kitap, ilk kitap Kawabata'nın Kara Hindibalar kitabı. Daha önce yazardan iki kitap okuyup çok beğenmiştim. E, son zamanlarda da Can Yayınları yazarın kitaplarını basmaya başladı. Geçen sene de yine iki kitabı basılmıştı. Bu sene de yine farklı kitapları basıldı. Onlardan bir tanesi Kara Hindibalar. Diğer iki kitabı da bende yok bu arada. Belki onları daha sonra ben alabilirim, bilmiyorum, bakalım. Ee, ilk olarak bunu okuyacağım. Sonrasında Siren Yayınlarından çok güzel kitaplar çıktı bu arada, bu ara arkadaşlar ve benim de dikkatimi çekmişti açıkçası. Bir tanesi Değersizler. Bunu görünce merak etmiştim. Daha önce yazardan Leziz Kadavralar diye bir kitap okumuştum ve çok beğenmiştim. E, bu kitabını da merak ettim.
Bu geldi. Daha sonra farklı bir takipçimden gelen bir kitap. Çok fazla gördüm ve merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Herkes de görüyordum bu kitabı arkadaşlar. Merak ediyordum. Listemdeydi. Bunu da dediğim gibi farklı bir takipçim gönderdi. Bunu da yine hikayemde paylaşmıştım. Çok merak ediyorum diye. Fiyatı birazcık e, pahalıydı açıkçası. Yani en son galiba iki yüz kırk beş lira falandı galiba fiyatı. Çok pahalıydı. Ben de e, indirim olunca al- alırım diyordum ve sepetimde bekletiyordum ama takipçim göndermek istediğini söyledi. Ben de de okudum. E, sana göndermek istiyorum dedi. O kendisi okumuştu. Bana yolladı Bahçıvan ve Ölüm kitabını. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde okuyabilirsem sizinle paylaşırım. Çok merak ettiğim bir kitap. Devam ediyorum. Diğer kitaplarımı yine aynı takipçim gönderdi. E, bunu gönderen değil de diğer takipçim yine o zaten kaç tane gönderdi bana? dört, beş, altı tane göndermiş. Ee, bir diğer kitabım Annenin Kitabı. Bunu yine çok merak ediyordum. Yine Siren Yayınlarından çıkan bir kitap. Zaten burada gelen kitapların çoğu Siren Yayınlarından çıkan yeni kitaplar arkadaşlar. Hepsini de merak etmiştim. Annenin Kitabı yine çok merak ettiğim bir kitaptı. Sonrasında yine e, Siren Yayınlarından çıkan Herta Müller'in Soluk Salıncağı kitabı. Bu da yine yazarın çok merak ettiğim kitabıydı. Bir kitabı daha vardı sanırım, onun ismini şu an hatırlayamadım ama yine herkes tarafından çok sevilen ve çok okunan kitaplardan bir tanesiydi. Bu kitabı da yeni basıldı. Diğer kitabını da bu arada ben okumadım. E, kısmet olmadı. Çok merak ediyordum ama kısmet olmadı. Bunu okuyacağım. Yani yazarla tanışma kitabım bu olacak. Ama herkes tarafından sevildiğini ve okunduğunu biliyorum. Bir diğer kitabım Saraybosna Radyosu. Bu da yine benim çok merak ettiğim bir kitaptı ve Siren Yayınlarından yine, evet. Bu da çok sık gördüğüm kitaplardan bir tanesiydi. Bu da savaşla ilgili bir kitap arkadaşlar. Tarihi bir kitap, Saraybosna'da geçen. E, savaşı anlatı-, anlatıyor. Oradaki e, çocukların yaşadıklarını anlatıyor. Hatta bir çocuk tarafından anlatılıyor. Ben bunu okumaya başladım. E, yirmi dokuzuncu sayfasına kadar gelmişim. Okumaya devam ediyorum. Bu ay okuyorum. Yani aslında Şubat ayı listeme ekleyecektim ama dayanamadım. Merak ettiğim için başladım. Kapak tasarımı da hoşuma gidiyor benim böyle. E, radyo var. Bir tane şöyle güzel bir kapak tasarımı yapmışlar. Sonrasında e, Jaguar Yayınlarından bir kitap geldi. Dağlarda Koşan Kadın. Bunu da çok merak ediyordum. E, yine galiba Güney Koreli veya Japon bir yazar. Evet, Japon, e, çağdaş Japon edebiyatının özgün yazarlarından diyor. Yukiya Tsushima'nın kitabı. Jaguar Yayınlarından da bayağıdır kitap okumuyordum. E, merak ediyordum. Bu da yeni çıkan kitaplardan bir tanesiydi.
Bayağı da kalın bir kitap arkadaşlar. Yani öyle kısacık bir kitap değil. Ee, çok merak ediyorum gerçekten ve güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle kapak tasarımını sizlere göstereyim. Ben biliyorsunuz Jaguar Yayınları'nın kitaplarını zaten severek okuyorum. Takip de ediyorum. Bu arada çok güzel kitaplar çıkarttılar ama e, maalesef hepsini böyle bir anda alamıyoruz çünkü e, kitaplar biliyorsunuz bayağı bir pahalandı arkadaşlar. Bu geldi. Bakalım bunu da severek okuyacağımı düşünüyorum. Elime ulaşan kitaplar bu şekildeydi. Çok güzel kitaplar geldi gerçekten. Ocak ayında e, en aldığım en güzel hediye bunlar diyebilirim. Bir sürü kitabım, e, bir sürü kitap geldi. Toplamda yedi tane, iki, dört, beş, altı, yedi. Toplamda yedi tane yeni kitap geldi. Bunları da artık e, vakit buldukça sırayla okuyacağım ve yorumlarımı sizinle paylaşırım. İçlerinde merak ettikleriniz veya okumamı istediğiniz, öncelik yapmamı istediğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Gerçi hepsi yeni kitaplar, yani okumamış olabilirsiniz ama merak ettikleriniz olabilir içerisinde. Ben de çok merak ediyorum. Hepsi de çok güzel. Listenize bence alın. Yani en azından hani mesela şu Japon yazarın kitabını alabilirsiniz mesela bence. Çünkü güzel olduğunu düşünüyorum kesinlikle ve Siren Yayınlarından çok güzel kitaplar çıktı. Onları da yine belki listenize alabilirsiniz. Bu hem tavsiye e, videosu hem de yeni gelenler videosu oldu. Yani hediye gelenler videosu oldu. İlerleyen günlerde tabii ki benim de merak ettiğim e, kitaplar var listemde. İlerleyen günlerde onlardan da e, alabilirim belki. Bilmiyorum, alışverişlerim olabilir. Sizinle paylaşabilirim. Vakit buldukça e, video paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazen böyle vlog şeklinde paylaşıyorum. Aslında kanalım kitap kanalı biliyorsunuz ama hani sizinle de böyle çok arayı açmamak adına böyle market videoları da atıyorum. Yine market videoları da gelmeye devam edecek. Hatta bu videoya market alışverişimi de ekleyebilirim belki veya böyle tek kitap olarak da atabilirim ama video çok e, kısa olsun da istemiyorum açıkçası. Hani biraz uzun olsun da istiyorum. O yüzden belki market videomu da bu videoma ekleyebilirim. Bundan sonrası için vlog izleyebilirsiniz. Yani istemeyenler izlemeyebilir arkadaşlar. İsteyenler izleyebilir ama izlerseniz de sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. BİM'e gitmiştim. Ev için birkaç alışveriş yaptım. Kalanları artık daha sonra alırım. Eksikler varsa.
Evet arkadaşlar, aldıklarım bu kadardı. Toplamda dokuz yüz altı T L tuttu. Şimdi eve geldim arkadaşlar. Dönüşte BİM'e uğramıştım yine. BİM'den bir şeyler aldım. Peçete bitmişti. Bir tane bundan aldım. Bir tane çizi aldım. İki tane top kek aldım. Bir de şu bisküviler indirimdeydi. Onlardan bir tane aldım. Üçlü paket. yirmi liraydı bunlar da. Bir tane de bundan aldım. Aldıklarım bunlardı. Hem ev için alışverişlerimi hallettim arkadaşlar. Hem de biraz hava almış oldum. Bayağıdır dışarı çıkmıyordum zaten. Herkes dışarıdaydı bugün, o kadar kalabalıktı ki. Hani kaç gündür soğuk olduğu için insanlar dışarı çıkmıyorlardı anladığım kadarıyla. Şimdi akşam yemeklerini hazırlamaya başlayacağım. Videomuzun kapanışını burada yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.